Evet arkadaşlar, kazanım 132'deyiz. G ağırlık merkezi BCG, burası 12. Şu eksik kalan parçaları bir çizerek tamamlayalım. Şimdi ağırlık merkezinden bir geçelim köşelerden. Yani kenarortayları çizmiş oldum. Bu durumda nasıl bir şey vardı? Buraların hepsi A diye isimlendiriliyordu. Evet. Şu iki A'nın 12 olduğu verildi bize. Demek ki A 6. Sonra A, B, G, C. Bir dakika. A, B, G, C. Şurayı soruyor bize. Şöylece soruyor. Orada da kaç A var? 4 tane A var. Yani bize soru 4A'yı soruyor. O halde 4 kere 6'dan 24 santimetre kare çıkıyor. Peki. Şimdi 8, 15, 17 üçgenimiz var. Bunu Pisagor'dan biliyoruz. Özel üçgenlerden biriydi. Çok kullanılanlarından. Ve G'nin ağırlık merkezi olduğu söyleniyor. İşte bunların devamını getirerek fotoğrafın tamamını bir görelim. Şöyle çizdim. Evet, yine A'ları deminki soruda olduğu gibi buraya yerleştireceğim. Üçgenimiz bir kere dik üçgen olduğu için alanı iki dikin çarpımının yarısı 8 çarpı 15 bölü 2'dir. Şunları gönderelim 4. 60 geldi. Bu 60 aslında 6A'ya eşit. Demek ki A nedir? 10'dur. Bize sorulan bölge 2A olduğu için cevabımız 20 birim kare gelir. Geçelim. Şimdi burada bir oran var. Ben buraya 1 birim dersem burası 5 birim yapar. Yani şöyle buraya 5K dersek şurası da K birimmiş. Evet. Ben bu üçgeni yeniden şuraya bir çizeyim. Şöyle yapalım. Çünkü üzerinde gösterirsek kafamız karışabilir. Şurada G noktası var. Bak bir tane tabana, yani K uzunluğundaki tabana 6 birim kare düştüyse 5K tabanına bunun 5 katı düşer. Çünkü bunların yükseklikleri aynı aslında. Yani GDE üçgeni ile GBC üçgeni yükseklikleri aynı. Tabanları farklı. Tabanların oranı alanlar oranıdır diyeceğim. K'ya 6 düşüyorsa 5K'ya 30 düşüyor dedim. Bu. Burası 30. Sonra kurallar bölümünde şunu söylediğimizi hatırlıyoruz. Böyle bir şeyi çizdiğim zaman, yani köşelerden G noktasını çizdiğimde bu 3 tane bölgenin alanı da birbirine eşitti. Bunlar da 30'ar gelecek. Bize bütün alan sorulduğu için cevabımız 90 santimetre kare çıkar.